Merhaba dostlar. İçinde bulunduğumuz toplumda tutunmak ya da topluma tutunmak konusunda zaman zaman zorluklara girdiğimiz mutlaka su götürmez bir gerçek. Bunun yanında çeşitli toplumsal kurallara uymakla bu kurallara uymamakta ısrarcı olanları anlamaya çalışmak da bir o kadar yorucu. Sizin de ne yapsanız yaranamadığınız eşiniz, dostunuz, akrabanız olmuştur mutlaka. Bu içerik de kanalın ruhuna uygun, hepten aykırı sayılabilecek bir içerik diye düşünüyorum. Eğer bir türlü yaranamadığınız çevrenize bir yanıt vermeniz gerekiyorsa onların dilinden konuşmak da bir seçenek olabilir. Örneğin çok hızlı hareket eden aceleci birisini gördüğünüzde acele işe şeytan karışır diyerek yavaşlamasını telkin edebilir ya da tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun diye sorarak acele etmesinin nedenlerini açıklamasını talep edebilirsiniz. Aynı kişi sizi dinleyip yavaş hareket etmeye başladığında üzerindeki ölü toprağını at artık diyebilir ve onu çaresiz bırakabilirsiniz. Bu kişi yavaş ya da hızlı olmanın sizi üzdüğünü fark edip tam bir orta yol bulduğunda da sen de bir karar ver, en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir deyip size asla yaranamayacağını ona ispatlayabilirsiniz. Böyle devam edelim mi bir süre? Çünkü sanırım ben anlattıkça size daha da tanıdık gelecek. Gülen ya da gülümseyen birisini gördüğünüzde ne gülüyorsun lan deli mi dürttü diye sorabilir ya da çok komikse söyle biz de gülelim diyerek gülücüğünü boğazına düğümleyebilirsiniz. Buna karşılık ağlayan birisiyle karşılaştığınızda bırak lan şu ergen tavırlarını diyerek onu küçümsemeyi deneyebilir ya da depresif olarak ilgi çekmeye mi çalışıyorsun diye sorarak onu küçümsemeyi üst seviyeye çekebilirsiniz. İletişim çağındayız. Haliyle karşınızda konuşan birisi varsa ne lan bu çene car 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 pancar motoru musun diye sorarak onu susmaya zorlayabilir ya da cehalet çeneye vurmuş pis ukala diyerek yargınızı komodinin üzerine bırakabilirsiniz. İşte o kişi sizi dinleyip susacak olursa vay haline. Çünkü bu kez de ne konuşmuyorsun lan dilini mi yuttun şeklinde bir soruyla onu iyice karanlığa gömebilir ya da cehalet sessizlik getirdi diyerek yargınızı alnının ortasına yapıştırabilirsiniz. Emek verip çalışan birisini gördüğünüzde çalış lan amele sen kurtaracaksın dünyayı diyerek onu bu yaptığından soğutmaya çalışabilir ya da çalışıyorsun da eline ne geçiyor diye sorarak dünyasını karıştırmaya çalışabilirsiniz. Bu arkadaş size uyup çalışmayı bıraktığında ve artık postu serip yattığında da nerede beleş oraya yerleş vallahi yolunu bulmuşsun diyerek yaptığı şeyden utanmasını sağlayabilir ya da herkes enayi tek akıllı sen misin diye sorarak kendisiyle hesaplaşmasına neden olabilirsiniz. Bunca çabanıza rağmen hala sizi dinlemeyip bu yaşantısına devam edecek olursa burada başçavuşun eşeği mi osuruyor diyerek gözünde bir başçavuş ve onun yanında osuran bir eşek canlandırmasını sağlayıp bunun konuyla alakasını sorgulamasını isteyebilir ya da ulan sana anlattığımı tuğlaya anlatsam birleşip duvar olmuştu diyerek tarihi açıklamalara nazire yaparcasına atıflarda bulunabilirsiniz. Günün sonunda bu kişi fikrinden cayıp sizi dinlemeye karar verdiğinde de senin kendi fikirlerin yok mu lan dingil diyerek onu itin mabadına duhul edebilir ya da kendini el alemin lafına göre şekillendirecek kadar da karaktersizsin diyerek temel yargınızı hunharca özetleyip size yaranılamayacağını cümle aleme gösterebilirsiniz. Evet kıymetli dostlar, size de tanıdık geldi mi? Evet, bana çok tanıdık geliyor. Belki size de öyle geliyordur. Bunlar çok ciddi tüyolar. Eğer böyle yaparsanız toplumda çok güzel bir şekilde kamufle olabilir ve insanların sizi fark etmesinin önüne geçebilirsiniz. Bunlar benim buluşlarım değil bu arada. Bunların tümü insanlığın buluşları. İnsanlık yüzlerce yıldır bu taktikle kendini kabul ettiriyor ve henüz buna itiraz eden çıkmadı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.